Özellikle 800 yataklı birinci etap üniversitemizin hastanesinin ihale süreci yasal yönetmelikler neyi gerektiriyorsa ona uygun olarak gelişti. Burada Yapı İşleri Teknik Daire Başkanlığı'na ve ekibine ben teşekkür etmek istiyorum. 8 firma katılmıştı ama bu firmalar içerisinden yetkinlik anlamında ve sonuçta verilen teklifler itibariyle en uygun olan firmayı proje yapımı için onaylamış oluyoruz. Önemli bir proje çünkü üniversite hastanemizin 50 yıla yakın bir ömrünün olduğunu düşünürsek aslında depremsellik anlamında herhangi bir sıkıntı anlamında değil, ancak mimari talepler anlamında ihtiyaçların karşılanmasından dolayı böyle bir ihtiyaç gelişti. Yeni projemizin tabii ki özellikleri de var. Özellikle sismik izolatörlü olacak olması muhtemel bir depremde deprem kaygısına girmeden çok rahatlıkla o depremin geçiştirileceği bir yapı tasarımı ortaya koymuş olacağız. Bu hastanenin yapımı sürecinde ben gerçekten bu projenin hayata geçmesinde Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Strateji Bütçe Başkanlığı ve yerel olarak Kayseri'de de Sayın Mehmet Özhaseki Bakanımızın çok emekleri oldu. Sayın Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız da hep yanımızda oldu. Ben bu süreçlerden dolayı kendilerine yerel olarak Kayseri bürokratlarına da çok teşekkür etmek istiyorum. Ben bu imzalanacak olan proje yapım sürecinin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Evet, Famer Müşavirlik olarak bugün önemli bir sözleşmeye imza atıyor olacağız. Erciyes Üniversitesi'nden bu 800 yataklı eğitim araştırma hastanesini aldığımız için mutluyuz. Famer Müşavirlik olarak özellikle yurt dışı projelerimiz yoğun bir firmayız. Yurt içinde de ve nitelikli işlerde bulunmaktan tabii gurur duyuyoruz. Bu işte onlardan biri olacak. Özenle ve özverili bir çalışmayla bitirmeyi hedefliyoruz en kısa zamanda.